Size Pakistan'da konakladığım Airbnb evini göstereceğim. Muhit çok iyi görünüyordu ama iç açıcı değil pek. Burası aslında hemen sahil ama buralar hep ölü alan. Burada da bir dayı çöp topluyor. Şimdi şu kahvecide buluşacağız ve anahtarı alacağım. Burada kocaman yıkık dökük bir site var. Terk edilmiş. Çok eski de görünmüyor ama neden boş anlayamadım. Evet, şimdi host geldi. Anahtarı getirmiş. Şöyle bir sokakta. Böyle bir yerde nasıl tam puan almış onu anlayamadım gerçekten. Şu şekilde kilitle demir kapıyı açıyoruz ve içeri giriyorum. Şimdi sizin için tekrar gösteriyorum. Biraz önce çantamı bıraktım. Burası salonu. Şöyle bir tane koltuğu var. Şurası pencereden dışarı. Elektrikler kesikmiş. Pakistan'da çok sık elektrik ve su kesintisi oluyor. Şurada bir tane küçük tuvaleti var. Yani temiz görünüyor. Fena değil ama böyle mükemmel değil yani. Pakistan'daki en iyi Airbnb buydu. Bu kaldığım şehirde. Diyor ki sana kola getirdim. Yarım kolasını veriyor bana. Oldu canım, içerim ben de. Şurada şey var, modem var. Burada böyle küçük bir mutfağı var. Yine mikrodalgası falan var. Fena değil aslında. Şöyle bir köşe var. Ve burası da yatağı. Ve burada da bir tane banyo var. Hindistan'da ve Pakistan'da duştan ziyade insanlar böyle kovadan yıkanıyor. Aa, çok kirli görünmüyor. Şu perdeyi bir açayım. Diğer tarafta ne var? Burada da böyle kapalı gibi. Ha, karşı apartmanları görüyor. Yani temiz, kirli diyemeyeceğim ama nedense bir elektrik olmayınca içime sinmedi. Şu yarım kolayı bırakması sinirimi bozdu. Sular akıyor. Pakistan'da şebeke suyu çok tehlikeli bu arada. Duş alırken falan böyle sıkı sıkı ağzını burnunu kapatmak zorundasın. Şimdi bana su almaya gitti. Tepede de bir tane vantilatör var çünkü burası bildiğin yaz. Şu anda hava otuz derece. Kaldığım yeri sizle paylaşayım istedim. Pakistan'a dair içeriklerim ilgini çektiyse şuradan hesabımı takip edebilirsin. Hoşça kal.